Herkes kendi hakiki ilmiyle hak kayıtlarını kodlayarak kendini ana kayda tahdissiz olarak tohumlayarak koruyup kodlamaya çabalar. İyi ki dünya var diyoruz. İyi ki planette isra olan kelam var. Doğanın kürsi kapısını bulanlar var iyi ki. İşte bu meclis bu kapıyı bulan bir meclistir. Eski çekip çevrilecek bir şavktı. Ama eskinin en eskisi vardı, çerçevesizdi. Daha eski de vardı, hastaydı. Ve daha daha eski de vardı, hak kelamı anlatan bir tekniği anlayamayandı. Ve emek sarf ederek tüm eskilere ulaştık ve hepsinde hak kırılmaları engelledik. Daha da önemlisi o hak kırılmaların da arsa kapıları vardı. Hepsi kendi alanındaydı. Ama kanat kıranlar çoktu oralarda. Ve bağlı bulundukları her şeyi hak ettiklerini düşünüyorlardı. Dardı yaşam. Çok dardı ama o dar olan yaşamı hakkın kaydı diye dinlettiler hep. Şimdiye kadar yapılan hep bunlardı. Bundan ötesini anlayacak kimse yoktu. Ortanın en ortasının da ortası ve en ortası. Nereden nereye ulaşıldı ve oralar bugün çok huzur buldular. Diyebilir miyiz ki biz en ama en eskiyiz? Emin olun ki biz en eskiyiz. Niye? Niye en eskiyiz? Ocak yakabildiğimiz bir sırdır oralar ve oraları kodlayıp koruyabildik. Oralara kaynak olabildik. Devingen bir çayı demledik oralarda ve hakkımızı, hak kelamımızı dinlettik. Önümüzde dünya planetinin örtüsünü örtmeye çalışanlar çoktu. Ama biz o örtüyü açtık ve dedik ki dünyanın ilmini anlayarak anlatalım. Anladık, anlattık. Bizi dinleyen var mıydı? Yoktu. Kimse bizi dinlemedi. Ama biz zerk yaptık. Her ana. Bizi anlamak için bizi dinlemelerine gerek yoktu. Kendilerini dinlesinler, bu bize yeterdi. Ve oldu.
İyi anlayın ki planette herkes herkesi anlayacak, anlayıp dinleyecek. Çünkü süper insanlık realitesi diye dillenen bu meclis, kelamın hakiki ilmini dinliyor. Hürmetle dinliyor, dinliyor ve koruyor yarınları. Aşkın sırrı burasıdır canlar. Adı dünya planeti olan ve yolu kodlayan her kim varsa koşup gelmesini beklemeyin buraya. Ama burası herkesin ilmidir ve herkes burayı dinleyecek ve anlayacak. Ada kapısının ilmini de anlayacak. Anlayacak, hak edecek. Ve dünyanın sayfalarını hak kelamla çevirecek, çevirecek, çevirecek ve okuyacak. Biz dünyaya öz görevle geldik canlar. Bu dünyada hırsımızı aşıp yolumuzu açabildiğimiz içindir ki herkes kendini anlıyor, kendini dinliyor ve sura üfürüyor. Böyle bir duayı her anda dinletebilmemiz mutluluk oldu. Çok mutluyuz canlar, çok. Hemen herkes yer ve gök diye başlar yaşama. Bizse an diye başlarız. Hepimizin her birimizdeki şevki, hakkı andadır. Ama şerri de andadır. Bunun içindir ki tartı yok yarınımız için. Biz tartmayız, biz tartılmayız. Tartan iyi anlayın ki o tartıyı hak kelamda dinlerken tartılandır. Önümüzde ne var? İslam olan ilim var. Biz buradayız canlar. Tanrı'nın tınısıyla dinleşen, her şeyi kodlayan ve hastalıkların ilminden ötede hak sır olarak dürümlenen, vakti geldiğinde de yaşamı kayıtlayacak olanız biz. Muradımız dünyanın kendini dinlemesiydi ve işte bugün dünyamız kendini dinledi. İyi ki dinledi, iyi ki, iyi ki dinledi. Dünya siyaha boyandı ve biz bugün sistem olarak buradayız. Siyah kapımızı açtık ve dünyayı dinliyoruz. Çok huzur bulduk canlar, çok.